Raporumda K R A S mutasyonu yazılı. Ki böyle mi okunuyor yoksa K R A S mı okunuyor?
Evet.
Ben bunu bilemediğim için, e, ifade ettim bu şekilde harflerle. Bu ne demektir ve bu konuyla birlikte biraz bize hedef tedavilerden de, e, bahseder misiniz? Nasıl yapılıyor, ne gibi ilaçlar var? Ben slaytlarınızdan da belki yansıtabilirim, görüntüye alabilirim.
Evet, e, biraz önce hedefe yönelik tedavilerden bahsetmiştik. Bazı e, tümörde saptanan e, markerlara, belirteçlere yönelik hazırlanan tedaviler. İşte bunlardan bir tanesi K R A S ve e, bu hast, e, K R A S e, molekülünde, e, geninde bir mutasyon olup olmaması önemli. Bununla birlikte N R A S, e, B R A F gibi e, moleküller de e, değerlendirilir. Ve bunlar içerisinde e, mutasyon e, olmayan, doğal tip olan K R A S ve N R A S için söylüyorum, e, ve B R A F mutasyonu e, doğal tip olan hastalarda E G F R olarak adlandırdığımız e, bir e, yüzey belirteçine e, hedeflendirilmiş tedaviye daha duyarlı e, oldukları söylenir ve e, çalışmalar bunu göstermiştir. Biz burada o ilaçları kullanırız. Hastamızın e, bu e, moleküllerine bakıldığına göre e, bu tedavi alternatifi araştırılıyor ve seçilecek tedavide K R A S mutant bulunduysa verilecek tedavi bu E G F R'ye yönelik anti-E G F R bir tedavi olmayacak ve e, anjiyogenez e, inhibitörü, tümördeki damarlaşmayı e, inhibe edici bir tedavi yönelik tedavi seçeceklerdir. İşte bu tür e, yöntemleri belirlemek için e, bir araç bu moleküller. E, bu yönüyle araştırılıyor.